Merhaba hepinize, videoya hoş geldiniz. Ben Anıl Ünlü, yaklaşık altı yıldır dünyayı gezen bir gezginim. Geçtiğimiz Ekim ayında dünyaca ünlü YouTuber Drew Binsky Türkiye'ye geldi ve onu yirmi bir gün boyunca Türkiye'nin birçok farklı yerinde gezdirme şansı elde ettim. Bundan önceki videolarımda Bursa ve Adana günlerimizi anlatmıştım. Bu videoda Bursa'dan sonra Ankara'ya geliyoruz ve sonrasında Konya'ya gidiyoruz. Bu iki güzel şehrimizi anlatacağım.
I'm in heaven right now. Niğde Gezisu.
Bursa'dan çıktık ve akşamına Ankara'ya geldik. Yemek yememiz lazımdı. Ankara'ya gelince ilk akla gelen yemek yeri Aspava'dır. Aspava, Allah sağlık, para, afiyet versin, amin kelimelerin baş harflerini toplayarak oluşturulmuş bir kelime aslında. Fakat Ankara'da o kadar meşhurdur ki her köşe başında farklı bir Aspava görebilirsiniz. Ben Drew'u en sevdiğim yere götürdüm. Fakat Ankara'da herkesin farklı bir favori Aspava'sı vardır. Sizinki neresi? Onu lütfen yorumlara yazın. Ben
The food in Turkey is so good. I don't even know what I'm eating half the time, but mmm. It's like a sour yogurt. Very good. Got the French fries with like a spaghetti sauce on top.
<laughs> Exactly.
I thought this was the main course, but it's just the appetizer. This is so good. I'm in I'm in heaven right now. Food paradise. Enjoy.
Bursa'da Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin türbeleriyle birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nu ve bu coğrafyadaki tarihi anlatmaya başladım. Ankara'ya gelince de Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü Anıtkabir'de ziyaret ettik ve Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihini anlatmaya başladım. Eğer Türkiye'yi derinlemesine keşfetmek istiyorsa tarihi de kesin öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ankara'ya geldik. Şu an Ankara'daki ilk ve son yarım günümüz. Kalktık, güzel bir kahvaltı yaptık ve Anıtkabir'e gidiyoruz.
Merhaba, Ankara.
<laughs> Şimdi Anıtkabir'i ziyaret edeceğiz. Sonra Ankara Kalesi'ne devam ediyoruz. Daha sonrasında Konya'ya doğru devam edeceğiz.
Ya bu abiyi takip edelim. Adını öğrenelim mi?
You look amazing, really.
<laughs> Bu abi çok güzel videolar yapıyor. İngilizce yapıyor ama çok güzel videolar yapıyor.
Ama ben, ben İngilizce daha bilmiyorum.
Öğrendiğin zaman izlersin.
Anıtkabir'den sonra Ankara Kalesi'ne gittik. Ankara Kalesi şehri yukarıdan görebileceğimiz ve Ankara'nın muhtemelen en tarihi bölgesi. Kalenin etrafındaki hediyelikçilerle birlikte yürümeye başladık ve kalenin içinde müzik yapan abilerle birlikte çok güzel bir kale turu yaptık.
Boş geçmeyelim, teşekkürler. Aman böyle geçerse vay vay aman. Aman vilayetim Ankara dostlar. Yavrum vilayetim.
Sonrasında ben de aldım sazı elime. Fakat benim saz kariyerim ezan okunmaya başladığı için sadece on saniye sürdü. Because of the ezan, the call for the prayer, we don't do music.
Oh, okay. I got it, I got it.
Daha sonrasında Ankara'daki arkadaşlarımla buluştuk. Önce birinci meclisi gezdik ve daha sonrasında Drew'u güzel bir esnaf lokantasına götürdük ve çok güzel bir yemek yedik orada birlikte. Ankara Kalesi civarında gezerken sokakta müzik yapan Umut isminde bir çocukla tanıştık. yirmi dakika geçirdik Umut'la ve yirmi dakikanın sonunda gerçekten ağzımız açık şekilde ayrıldık yanından. Lütfen şu kısmı dikkatlice izleyin. Ben sokakta müzik yapıp on üç yaşında olup bir de engelli olup bu kadar yetenekli bir çocuk hiç görmemiştim.
Where are you from?
First of all, I'm from America. U S A.
Amerika.
Nice to meet you.
You're from... Nice to meet you. First of all, you're amazing.
What is your name?
Drew.
My name is Umut. Umut.
Umut.
Şey İngilizce Hope demek.
Umut, I...
Umut demek.
Yeah.
Umut, I'm gonna ask you a couple questions.
Kaç yıldır çalıyorsun?
sekiz senedir çalıyorum.
Kaç yaşındasın?
on üç.
Bayıldım diyor. Çok iyi çalıyorsun diyor. Bir küçük on saniye daha çalsana bir şey.
Tamam. Paranı çal.
Seni bu kadar e, darbuka çalmaya iten şey neydi? Neden darbuka çalıyorsun?
İçimden geliyor, öyle söylüyorum.
E,
Gelenek hep biz çalıyoruz zaten. Neyse.
bir kaza falan mı oldu? Doğuştan mı elin?
Doğuştan.
Diyor ki benim iki tane elim on parmağım var, ben böyle çalamam diyor. E, bir eli olmasına rağmen
Allah'ın verdiği şey. Kendimiz öğrenerek çaldım. Allah'ın verdiği şey.
çok iyi çalıyor çünkü diyor. <laughs> Sürekli burada mı oturuyorsun, burada mı çalıyorsun diyor.
Yes. Annem yanına vallahi geleceğim. Ölmeden gitmeden babam elini öpeceğim. Yar Allah nasip etse hatırı bileceğim. Ezdi tükenmedik, yordu geceler, uykular. Haram oldu geçtiğim bak talan oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Geceler, geceler, yıktı geceler, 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 hain geceler.
Bugün çok iyi geçti dediğim bir günde ne kadar para kazanıyorsun diyor.
Birkaç var işte, elli yüz öyle.
Böyle hiç üç yüz dört yüz kazandığın oldu mu?
Birkaç yani oldu işte.
Bir günde ortalama ne kadar para kazanıyorsun diyor.
Bir günde elli altmış öyle.
elli altmış.
Tell him that I like him so much I'm gonna give him a hundred.
Diyor ki ben bu çocuğu çok sevdim, o yüzden ona yüz lira vereceğim diyor.
Ben de sevdim.
He says he also likes you. <laughs>
Um, one more.
Para karşılığında değil ama.
But not for the money. Like in the beginning he likes you.
Oh, thank you so much.
Kendi kendine mi öğrendin yoksa bir öğreten gösteren var mıydı?
Abim öğrettiydi. Ben de şimdi abimden iyi çalıyorum.
Ne kadar öğretti?
Şöyle çok az öğretti. Kendim sonra geliştirdim.
Öyle mi? İki ay.
Kendim öğrettim. Kendim geliştirdim öyle öğrendim. Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel yüzdüm seni bana çok gördüler, çok gördüler. Abi kaynana ne yaptın bize, ne yaptın bize? Birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle.
That was so good.
Wow. Wow.
Dude, you're so talented. Like, you're a gem. You're like one in a million. So good.
Sevenleri sevdiler, vermediler. Sen de söylesene. Vermediler. Güzel gözlüm seni bana çok gördüler, çok gördüler. Onsuz geçmez bu günlerim, bu günlerim, bu günlerim. Güzel gözlüm seni arıyorum. Anan vermiyor, baban vermiyor. Abi kaynana. Söyle.
Ne yaptın bize? Ne yaptın bize?
Biz birbirimizi çok sevdik.
Birbirimizi çok sevdik. Kaçıyoruz bize.
Kaçıyoruz bize.
Kaçıyoruz yarimle.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Dude, I could I could sit here all day.
Exactly.
Herkese goodbye.
Geziye devam etmek zorunda olduğumuz için mecburen Umut'un yanından ayrıldık. Ona çok teşekkür ediyorum. Buradan selamlarımızı iletiyorum Umut'a. Ve daha sonrasında Ankara'nın muhtemelen en tarihi yapılarından bir tanesi olan Hacı Bayram Veli Türbesi'ne ve Hacı Bayram Veli Camisi'ne gittik. Burası altı yüz yıllık bir cami ve atmosferi, enerjisi inanılmaz bir yer. Ankara'ya gelirseniz lütfen bu camiyi kaçırmayın. Günün ilk yarısında Ankara gezimizi bitirdik. Öğleden sonra yola çıktık ve akşama Konya'ya vardık. Otelimize yerleştik. Karnımız acıktı. Hemen arabaya bindik. Ne yemeye götürdüm sizce? Tabii ki etli ekmek yemeye götürdüm. Yine benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi olan Havzan etli ekmeğe götürdüm. Ama eminim ki Konyalılar bize çok daha farklı tavsiyeler vereceklerdir. Lütfen etli ekmekçi tavsiyelerinizi yorumlara yazın. Konya'ya bundan sonraki gelişlerimde her birine tek tek gideceğim ve bunları Instagram'dan paylaşacağım. Konya'ya geldik, Ankara'yı da bitirdik ve karnımız acıktı. Yemek için Havzan'a geldik. Konya'da ne yenir? Tabii ki etli ekmek.
I'm so excited. I'm starving. Let's get some food, bro.
<laughs> Yeah.
<laughs>
This baby, baby okra.
Okay, ready?
Yep.
We have this beautiful okra soup only in Konya, apparently. Let's give it a try.
It's hot, right? <laughs>
You should have told me it's hot. <laughs> All right, take two. Mashallah, mashallah. <laughs>
Do you like okra?
So good.
Okay.
Fresh and tasty and, and incredible. Oh my God. What is going on right now? <laughs> Dude, how are we gonna eat all that?
I think we will.
How, you ordered too much.
One for each type. So
But this is way <laughs> too much. It's like a meter long.
it's super thin, like paper thin.
Direkt arkadaş ona sarıldı.
This is with cheese.
E, çünkü biliyorum e, bunlar genellikle peyniri çok seviyorlar.
Mmm.
With and cheese.
Pizza.
Ya, Turkish pizza.
Turkish pizza.
Turkish pizza.
Very good.
Öyle çok.
Abi eyvallah.
Afiyet olsun.
Wow.
Is it good?
Yeah, like, very good. I was not expecting this, but this is like amazing, man. You've done really well so far, my friend.
Ve Konya'ya geldik. Etli ekmek yiyoruz. Ayran içiyoruz. How is it?
So good, man. It's like pizza, but better than pizza.
Bayıldı, bayıldı etli ekmeğe.
Everybody's gonna message you like, oh, thank you for taking him to eat this food, right? People from Konya are gonna say, oh, this is the best, thank you.
Türkiye'nin birçok farklı yerinde etli ekmek yiyebilirsiniz ama bu Konya'daki lezzeti, çıtırlığı hiçbir yerde bulamadım ben bu zamana kadar. Kesinlikle Konya'ya giderseniz etli ekmek yemeden bu şehirden ayrılmayın arkadaşlar. Ertesi gün kalktık, Mevlana'yı gezdik. Fakat Mevlana'nın içinde görüntü çekmek mümkün değil. Her ne kadar çokça anlatmaya çalışsam da Drew'e Mevlana'nın önemini muhtemelen anlatamadım. İçinde de video çekmek yasak olduğu için orayı gezip çıktık. Daha sonrasında yine çok güzel bir yemek yemek için Konya'da sanayi sitesinin içindeki Konya Tandır'a gittik. Konyalıların tandır böreği olarak bildiği küflü peynirli ve etli o inanılmaz börekten yedik.
Okay, so Anıl has told me that the best restaurants in Turkey are found in the industrial areas. So we are now in an industrial area in Konya. Here's the restaurant, let's go.
Şey peki.
Very good.
How is it?
Amazing. How is it?
I love it. Mm.
It's like a pizza again, but it's like with this cheese, meat.
Değil mi?
This is amazing.
Mm.
Yeah.
<laughs>
O şeyli değil mi?
It's really Turkish.
O hangisi?
It is.
Aroması şeyli değil mi bu?
Meyve aroma, normal olan.
It tastes, it tastes, it's, it tastes, it's like rose water.
Normal olan. Ha, frambuaz, yeah.
You know rose water?
No, frambuaz.
Frambuaz, frambuaz.
It is uh, raspberry.
Raspberry. It's really good. Can you find that all over Turkey?
Hı hı. Şimdi buraya şöyle bir sistem eklemek istiyorum. Niğde gazozu benim de çok sevdiğim bir gazoz. Drew'e içirdim ve az önce tepkisini gördünüz. Yani içer içmez lezzetine şaşırdı. Fakat restoranda da sordu bana. Bunu Türkiye'nin her yerinde bulabilir miyiz dedi. Ben de bulabiliriz dedim. Sonrasındaki yirmi günlük gezimiz boyunca belki iki belki üç kez bulabildik. Niğde gazozunun dağıtıcılarına ya da üreticilerine sesleniyorum buradan. Lütfen daha fazla yere yayın. Niğde gazozu çok güzel bir şey. Bizi bu lezzetten mahrum bırakmayın.
How do you like it?
Food in Konya is amazing, man. These pita things and this. Incredible.
Can you say its name?
Ni Nidwe?
Mide
Nide Gazazu.
Gazozu.
Nide Gazazu. Güzel.
Tatlımız da geldi. Helvalı pide.
Helva. Amazing. Best best dessert.
Is it really?
I didn't want more bread, but it's okay. It's good, you know?
Tekrar karnımızı doyurduk ve Konya'ya gelmişken bütün insanlığın ortak mirası olan Çatalhöyük'e götürmek istedim onu. Çatalhöyük'e geldik. Benim de buraya ilk gelişim. Drew'la birlikte önce içeriği gezeceğiz. Birazcık bilgi alacağız. Daha sonrasında da şu arkamda gördüğünüz asıl kazı alanını gezeceğiz. Çatalhöyük, insanlık tarihinin ilk yerleşik hayata geçtiği yerlerden bir tanesi olması sebebiyle çok önemli bir yer. Yaklaşık dokuz bin yıl öncesine dayanan resimler falan var içeride. Yani çok ilginç bir yer bizi bekliyor. O yüzden önce içeri girelim, bir bilgi alalım. Buraya böyle çok güzel bir anlatım odası yapmışlar, bilgilendirme evi yapmışlar. Hem İngilizce hem Türkçe olarak bilgiler var her yerde. Bunları okuyup hem Neolitik çağa dair hem Çatalhöyük'e dair biraz daha bilgi aldıktan sonra çıkıp asıl höyük olan kısmı gezeceğiz şimdi. Çatalhöyük dokuz bin yıl önce yerleşilmiş, piramitlerden, Çin Seddi'nden ve dünyada şu an ayakta duran bütün yapılardan daha eski bir yerleşim. Kesintisiz iki bin yıl boyunca insanlar yaşamış ve o dönemin nüfusunu göz önüne aldığımız zaman aslında çok büyük bir şehir olduğunu da söyleyebiliriz. İlk tarıma geçen ve yerleşik hayata geçen topluluklardan bir tanesi ve burası Konya'da. Buraya götürmezsem olmazdı. Siz de eğer Konya ve yakınından geçiyorsanız Çatalhöyük'ü görün ve hepimizin ortak atalarının yaşadığı o evleri, o sokakları görmenizi çok isterim gerçekten arkadaşlar. Drew ile birlikte ilk bir hafta Türkiye'nin orta ve sol tarafını hızlı bir şekilde bitirdik. Artık Güneydoğu Anadolu'ya ilerliyoruz. Fakat oraya gitmeden önce benim memleketim Ermenek'ten geçeceğiz. Burayı daha önce duyduysanız inanılmaz bir video sizi bekliyor. Duymadıysanız Ermenek diye bir yerin varlığına çok şaşıracaksınız. Bundan sonraki videoları kaçırmak istemezseniz kanala abone olup yandaki çan ikonundan bildirimleri açabilirsiniz. Ben her video yüklediğimde size bir küçük hatırlatma gelecek. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Haftaya Ermenek videosuyla görüşmek üzere.